Valla görsel olarak çok hoşuma gitti. Çekmek istedim beyefendiyi. <laughs> Tuvaletin önünde video çekeceğim çünkü şaşırdım. Türkiye'de ne kadar çok böyle lüks bir alışveriş merkezine gidersen git para ödemiyorsun yani, ücretsiz tuvaletler. Ama burada ücretli. Çok şaşırdım. Ama temiz yani. Çok temiz. O yüzden hak ediyorlar. En yüksek katı seçtik. Şu an asansör çıkıyor da çıkıyor. Valla kulaklarım şey oldu ya. Konuşamıyorum şimdi. Çok değişik.
Scary.
No, don't scare. Oh my ears.
You too, me too. I thought I'm the only one.
Aa, çok yüksek bir tower. Aa, kulenin en tepesine geldik şu an. Şurada. Yani Galata Tower gibi, yani bizim Galata Kulesi gibi ama burası daha geniş böyle. Aa.
2, 6, 0, Skybox 2.
Aa, şimdi biz KL Tower'dayız. Sıra bekliyoruz. Diğer tarafta fotoğraf çekeceğiz ama nasıl gideceğimizi bilmiyoruz. Çünkü iki tane Çinli kız var. Onlarla bizim sıramız karıştı ama bakalım nasıl olacak. Belki birlikte gideriz.
1, 1, 6, 2, Skybox 1.
Şurada fotoğraf çekeceğiz. Onu bekliyoruz. Kaç saattir insanlar var. Allah'ım çok korkuyorum şimdi.
6, 2.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, fotoğraf çektirdik. O şeylerde Allah'ım çok biraz insan korktu ama çok da güzel çektik. Çinli bir kız vardı, çok korktu. Ona yardım ettik biz ilk tepede. Sonra bizim zamanımız bitti. Adam dedi ki hayır zamanınız bitti ama ona yardım ettik dedi. Yok dedi, sizin zamanınız bitti. Biz birlikte değiliz, ona yardım ettik dedim. Şey yapmadılar. Kız korktu gitmekten. Ben de korkarım zannettim ama yere bakıyorum ha böyle artist artist. <laughs> Güzeldi ya, gerçekten hoştu. Umarım daha güzel güzel. Aa, konuşamıyorum, korkmadım diyorum ama aslında korktum. Burada bazı şeyleri çok uyguna bulabilirsiniz Chinatown'da. Çünkü ikinci el olarak da satıyorlar bazı şeyleri ve gerçekten kaliteli, baktım ben. Dur oraya gidersem orayı da çekerim. Tekrardan. Çiçek. Şimdi Malezya yemeği denedik. Nesi şunu sipariş etti. Ben de şunu sipariş ettim. İnşallah noodle'ları güzeldir. Şöyle fiyatları göstereyim. Şu 3 dolar falan. Şimdi şurayı görüyor musunuz? Kopi Ice yazıyor. Yani kahve, soğuk kahve. Coffee Ice yazmamışlar, Kopi yazmışlar. Öyle şey yapıyorlar herhalde. Şimdi kadın burada konuşamadı ama Türkçe anlamıyor ki, ben niye kasılıyorum ya? Bunu ne sipariş etti? Bunu ben sipariş ettim. İçeceklerimiz de Geldi. Şimdi onları da yiyeceğiz. Bu çok spicy, acılı, baharatlı. Ben çok seviyorum. Ay çok güzel. Bunda shrimp var. Bunda tavuk var. Ve yumurta da var. Bu ayrıymış. Bunun burada şeyi var. Adı ne? Baharatı var. Bunu karışık getirdiler. Kendinkinin adını hatırlıyorum da Nesininkini hatırlamıyorum. Menüde vardır.